Günaydın dostlarım. Bugün sizlerle bir hayalet hikayesi defteri turu yapacağız. Şöyle bir sivit giydim. Bunu annem almıştı. Çok tatlış bence. Ama önce videoya geçmeden önce kendime bir filtre kahve hazırlamak istiyorum. Sonra tek tek sayfalarını gezmeye başlayacağız. Bu defteri ben buldum. Stajda buldum. Dolapta bomboş, yani giyinme odasında böyle bir ay boyunca kimse almadı. Atılmıştı yani. Her neyse ben bunu aldım ve içine başta böyle bir resim yapmıştım. Ve o zaman akrilik boyayı falan yeni almıştım. Ve fark ettiyseniz çok az ve çok cimri kullanmışım. Yani yazılar falan belli oluyor. Sonrasında bunu falan yapmışım böyle deneme olarak. Bu şekilde. İşte bu şöyle bir şey yapmışım. Bunu yarım bırakmışım. Aralardan çizgiler falan gözüküyor. Yani bu bir not defteriydi yani. Bunu boyaların artıklarından yapmıştım. Yani böyle palette kalanları rastgele sürerek yapmıştım. Yani çok da mükemmel bir şey değil. Sonra böyle bir şey görmüştüm. <laughs> Yavaş yavaş boyayı daha çok kullanmaya başlamışım. Böyle çalışmaları yapmayı çok seviyorum. Çünkü yani o kadar aslında diğer böyle yaptıklarımıza göre kolay geliyor ki. Mesela buraları falan böyle istediğiniz gibi salaş bir şekilde fırçayı sürüyorsunuz. Böyle bozulan yer olsa bile hiç anlaşılmıyor. Çünkü zaten çok böyle relax takıldığınız için şuralarda falan yani mükemmel yapmaya çalışmıyorsunuz. Sonra böyle bir şey yapmışım. Bunu çok keyif almıştım yaparken. Sonra tekrardan bir hayalet hikayesi çizdim. Ve bu defteri ben bayağı sevmeye başladım sonradan. Çünkü hani zaten akrilik, hani altı hiç gözükmüyor. Yani eğer siz de kullanmadığınız bir not defteriniz varsa değerlendirin. Sonra böyle bir şey yapmışım.
Bu hayaletleri çizmesi o kadar keyifli ki. Bunları Instagram sayfamda paylaşıyorum. Böyle detaylarına bakmak isterseniz. Bu sayfa kopmuş. Yaprakları dayansın diye böyle yapraklarının üçlü üçlü hep birbirine yapıştırarak gittim. Bunu da böyle paletteki kalan boyaları rastgele böyle sürerek yapmıştım. Bu da böyle alakasız bir şey. Bunda da bu sayfa iğrençti ve ben bunu beyaz akriliğe boyadım. Ve sonra üstüne kara kalem yaptım ama beyaz akriliğin üstüne kara kalem yapınca böyle çok fazla dağılan bir şey oluyor. Çünkü çok kaygan bir zemin olduğu için yapışmıyor. Zaten normal kara kalem bile biliyorsunuz dağılıyor. Ama bu da böyle bir şeydi. Bunu çok seviyorum. O kadar tatlı ki en sevdiklerimden. Çok tatlı. Şöyle bir şey. Arada bir şey var mı? Yokmuş. Ya bu çok belli olmuyormuş gibi, bilmiyorum ama böyle buzul tarzı bir yerdeler. Buzdan ev falan gibi. Gözlerini mükemmel yapmamaya çalıştığınızda daha tatlı oluyorlar. O yüzden hepsini tamamen yuvarlak yapmıyorum. Belli bir yerden sonra bakın hep hayalet çizdim. Kapağını zaten çok geç boyadım. Böyle bir planım bile yoktu zaten, bitmeye yakın. Bu da çok keyif aldıklarımdan bir tanesiydi. Zaten çoğunu çok sevdim. Çünkü gerçekten bunları yapması o kadar zevkli ki. Çünkü kendileri çok tatlış. Bu sayfa kötüydü hatırlıyorum. Ya bir de şey yapıyorum. Boyaların boşa gitmesini hiç sevmiyorum. Mesela şunu yapıyorum diyelim. Ya da diyelim şunu. Bakın buradaki kırmızı boyalar artmış muhtemelen ve gitmişim parmağımla böyle böyle sürmüşüm. Sonradan üstüne bir şey ekledim direktman.
Ve son. Yani bu bittikten sonra <laughs> şurada da çok hoş bir şeyi var defterin. Bu bittikten sonra dayanamadım. En başına, şurada hiçbir şey yoktu. En başına bir de şunu çizdim. Bunlar da böyle partiliyorlar. Yani bunu en son çizdim aslında. İlk başta ama doğum günüyle başladı. Bu tarihte benim doğum günüm. <laughs> Neyse işte o şekilde. Sonra sonlara doğru TikTok'ta bir arkadaşın yorumundan kapağını da boyamaya karar verdik. Zaten böyle aklımdan geçiyordu kapağını da mı boyasam falan diye. Onun yorumuyla birlikte kapağını da boyadık. Arkadaşımla tasarladık böyle olsun falan diye. Sonra defter bitti şu an ama benim hala çok böyle devam edesim var falan. Ve bir tane daha <laughs> kullanılmayan bir tane not defteri buldum evde. Annemin çantasından. Bunu başlayacağım. Bu bundan birazcık daha küçük. Ama olsun, küçük olduğunda daha tatlı oluyor bence. Her neyse. El elden çıkmış, kim bilir kaç yıllık. Yılına bakacağım bir saniye. Neredeyiz? <laughs> 2010. Bunu da işte sonraki videolarda birlikte dolduracağız. Şöyle 3 sayfa, 4 sayfa falan yapıştıracağım. Ve her birine yeni bir hikaye çizeceğiz. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu defterin sayfa sayısı cidden çok fazlaymış. Yani üçlü yapıştırsak bile bir sürü hikaye eder bence. Yorumlarda böyle istediğiniz bir hikaye varsa yazabilirsiniz. Onu da çizmeye çalışırım. Evet, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.